Burn. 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 Burn.
You know, you could call in a specialist to find my foot in your ass. My foot is about to drill a hole in your ass. And you are about to read a book that my foot wrote. It's called On the Road to In Your Ass.
Aykırı Film'den herkese merhaba. Pazartesi günü Netflix'te ikinci sezonu yayınlanacak That nineties Show'u bahane ederek bugün size kıymeti bilinmeyen ancak izleyeni ve seveni için en iyi sitcomlar arasına girebilecek bir şaheserden, That seventies Show'dan bahsedeceğim. Bünyesinden çıkardığı AshtonKutcher ve MilaKunis gibi yıldızlara ek olarak sitcom anlatım kalıplarını değiştirmiş ve bir gençlik, bir dönem komedisi olarak kendini çok farklı bir yere konumlandırmış, Friends gibi bir dizinin gölgesinde kaldığını söylemek abartı olmaz. Bu dizinin benim için ne ifade ettiğini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Dizi yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde yayın hayatına Fox kanalında başlıyor. Daha önce Saturday Night Live gibi projelerde uzun süre senaryo yazarlığı yapmış Bonnie Turner ve Tenny Turner burada tanışıp daha sonra evlenen ve kader ortaklıklarını dizi film dünyasında devam ettiren aşırı sempatik bir ikili. Külliyatlarında Third Rock from the Sun gibi ayrıksı bir dizi de olan bu ikili, bu diziye başladığında ne kadar kült bir işe imza atacaklarından bir haberdi elbette. Amaç yetmişli yıllarda geçecek bir gençlik sitcomu hazırlamaktı. Dizinin yaratıcılarından Mark Brazill'ın gençlik anılarından yola çıkılacaktı ve başrolde EricForman adında bir genç olacaktı. Ailesinin bodrumunda arkadaşlarıyla maceraları anlatılacaktı. İlk başta dizinin isminin The Kids All Right veya Teenage Wasteland olması planlanmıştı. Bu iki başlık da dönemin efsane rock grubu The Who'nun şarkılarına referanstı. Bu da o dönem bazı telif sorunlarına sebep olmuştu. O yüzden isim değiştirmeye karar veren ekip diziden kendi aralarında bahsederken devamlı seventies Show kod adını kullandıklarını fark ederler ve dizinin ismi belli olur. Şimdi sıra casting'dedir. Malumunuz sitcomları ayakta tutan, onlara şan ve şöhret getiren şey ne senaryo ne de başka bir şey. Oyuncu seçimleri bu işler için her şey. O yüzden burada ince eleyip sık dokumak önemli. Sadece oyuncu yeteneği değil, oyuncu ışığı da büyük önem arz ediyor. Neil Patrick Harris olmadan How I Met Your Mother bu kadar başarılı olabilir miydi sizce? Veyahut Friends'in kusursuz castingi ve uyum olmadan Friends olabilir miydi? Bunun farkında olan yaratıcı kadro kolları sıvamıştı. Gerçekten on sekiz ila yirmi yaş arası bir casting istiyorlardı ki o dönemin gençlik dizileri için şaşırtıcı bir durumdu bu. Çünkü o dönem otuz yaş üstü adamların genç karakterler oynaması çok sık rastlanan bir şeydi.
Turner çifti kızlarının bir tiyatro oyununu izlemeye gittiklerinde oyunun başrolü Topher Grace'e hayran olmuşlar. Anında EricForman rolüne kast etmişler. Ki bu diziden önce Topher'ın hiçbir kamera önü işi yokmuş. Gerçekten büyük bir güven ama sonuç bir hayli başarılı. Sadece on sekiz yaşındaymış Topher abimiz bu sırada. Fez'i canlandıran Wilmer Valderrama ve Donna'yı canlandıran LauraPrepon da kast edildiklerinde on sekiz yaşındalarmış ve kariyerlerinin ilk büyük işleriymiş. MichaelKelso rolü için sağlam bir casting yarışı olmuş. James Franco bile adaylar arasındaymış ama rol Ashton'a gitmiş. İyi ki de gitmiş çünkü o salaklığı bu kadar iyi verebilecek başka bir aday yokmuş. Bugünün perspektifinden bakıldığında Ashton çok sevilen birisi değil. Bunun sebebini gerçekten bilmiyorum bu arada. Ancak o dönem bu rolle beraber büyük bir T V ikonuna dönüşüyor.
Burn! Oh, super burn! The wedding's off!
Genç oyuncular arasında o dönem bazı işlerde rol almış yegane isim DannyMasterson. Zaten kendisinin ailesi oyuncu üretkenliğiyle tanınıyor. Danny ise Scientology bağlantısı ve hakkında yapılan ağır taciz, tecavüz suçlamaları yüzünden şu an hapiste. Dizinin hayranları olarak süreci büyük bir acıyla takip ediyoruz. Gerçekten bu insanlar bunları niye yapıyorlar aklım almıyor. Eşi boşanma davası açana kadar masum olabileceğine dair hislerim vardı. Ancak bu hamleden sonra biraz daha emin oldum. Elbette Bijou ablamız da sütten çıkmış ak kaşık değil. Ama Danny için oyuncu arkadaşlarının yazdığı savunma mektupları falan beni süreç için umutlandırmıştı. Yapmamış olmasını gerçekten çok istemiştim. Neyse ki karakteriyle oyuncuyu birbirinden ayırabiliyorum. Yoksa durduk yere Hyde karakterine de kıl olacaktım. Bu casting içerisinde en ilginç hikaye MilaKunis sahip. Kendisi dizi için casting'e girdiğinde sadece on dört yaşındaymış. Şaka gibi evet. Üstelik seçmeler sırasında seneye on sekizime gireceğim diye de sallamış. Hani kimse mi kimlik falan istememiş koca sette. Kız role seçilmiş, üstüne on beş yaşında ilk öpücüğünü kendinden dört yaş büyük Ashton Kutcher'a vermiş. Daha sonraları sevgili olan ikili an itibariyle evli barklı kimseler. Bu tarz set hikayelerinde ayrı hastasıyım. Kadın kırk yaşına geldi ve o ilk aşkıyla evlendi. Anne ve baba rolleri kısmen önemsiz gibi gözükse de dizi ilerledikçe dizinin kalbi haline geleceklerdi. Kitty Forman rolüne Debra Jo Rupp seçilmişti. Kendisi sitcom dizilerinin neredeyse hepsinde oynamış çok tecrübeli bir isimdi ama başrole en yakın işi buydu. Öte yandan RedForman karakteri çok kritik. Çünkü dizi büyük oranda Eric ile olan ilişkisinden komedi devşiriyordu. Bu rol için inanır mısınız ilk Chuck Norris düşünülmüş. Hatta oyuncunun karakter hoşuna da gitmiş ve rolü kabul de edecekmiş. Ancak o zaman çektiği bir film ile çakışınca rol yine dönemin T V işlerinin veteranı haline gelmiş Kurtwood Smith'e gitmiş. Kendisini geek kitle Robocop filminin kıl kötüsü olarak tanır. Ayrıca üç farklı Star Trek dizisinde rol almış bir abidir. Zor ve önemli bir roldür onunki ve bunun için kendi ikinci Dünya Savaşı gazisi üvey babasını örnek almış. Dizimiz hazırlanmış ve paketlenmişti. Wisconsin'de hayali bir yer olan Point Place'te geçecek dizinin bir de tema müziği sorunu vardı. Bunun için Cheap Trick grubuyla anlaşmışlardı. Cheap Trick, yetmişlerin meşhur gruplarından The Big Stars'ın In The Streets şarkısını coverlamaya karar vermişti. Ve bu şarkı o kadar iyi oturmuştu ki diziyle, hala dinlerken yüksek sesle söylediğimiz tema müziklerinden biridir. İkinci sezondan itibaren arka vokal olarak casting'in de katkısı olmuştur. Zaten şu araba ortamı kadar da yetmişler bir şey olamaz. Finaldeki Hello Wisconsin'ı da DannyMasterson seslendirmektedir.
Hello, Wisconsin!
İlk sezonu itibariyle Fox kanalının o dönem başlayan bütün sitcomlar arasında hayatta kalan tek işi buydu. Dizi tutmuştu çünkü o dönemin gençlik dizilerinin komedi yükünü tek başına taşıyordu. Sitcomların belki de altın çağı diyebileceğimiz bir dönemde bunu başarmış olması da müthiş bir olay. Ama insanlar Friends'i konuşmaktan seventies Show'u hep unutuyorlardı. Eğer dizi iki binlerin ortalarında falan yayınlansa emin olun çok daha büyük bir hite dönüşürdü. Mesela yine o dönem yayınlanan Freaks and Geeks gibi bir şaheserin de ömrü de bu tip rekabetlere dahil olamadığı için kısa olmuştu. Benim bu diziyle tanışmam T V sekiz aracılığıyla olmuştu. Ablamların izlediği, benim de onlar sayesinde şahit olduğum dizi Türkçe dublajlı veriliyordu. Ama gerçekten müthiş bir dublajdı. Özellikle Kitty'nin kendine has gülüşünü çok iyi taklit etmişlerdi. Eric karakterinde kendimden bir parça görmüştüm ve beni özel hissettirmişti. Hyde inanılmaz karizmatikti ve onun gibi olmak istiyordum. Jackie nedense çok gıcık gelirdi. Ama Kelso ve Fez'e anırarak gülerdim, affedersiniz. Gerçek bir salak ile avanak kimyaları vardı. Donna'ya ise aşıktım. Evet, herkesin favorisi Jackie ve Eric'in ablasıydı. Ama ben Donna'yı severdim. Her daim güçlü kadınlara karşı bir hassasiyetim olmuştu ki şu an eşim de bunların başında geliyor. Güçlü kadın demişken bu temada bir videomuz bulunmakta. Onun da linkini tepeye iliştireyim. Daha sonraları bu diziyi daha olgun bir kafayla izlediğimde ise kendimi Eric'te değil Red'de görmeye başladım. Böyle kompleks ve gerçekçi bir karakter olamaz arkadaş. Adamın ülkesiyle kurduğu bağ, eşine olan sadakati ve tutumu, çocuklarını kendince sevmesi ama davranışsal olarak belli edememesi tipik bir Türk babası gibi duruyor ama değil işte. Daha küçük nüanslarda, anlarda görüyorsunuz onun gerçek karakterini. Ayrıca damezleri de çok meşhurdur kendisinin. Hatta
You know, I ought to vandalize your ass with my foot. Sleep tight and don't let the bed bugs put their foot in your ass. How'd you like to own a little bit of my foot in your ass? How about I drive my foot into this thing called your ass?
Fez'in isminin ve memleketinin bilinmemesi gizemi ve aşırı sevimli aksanı ve çikolata aşkı ve ortama veda ederken söylediği o catchphrase.
I say good day. <laughs> Now good day.
Good day.
Good day. I said good
I said good day.
Bu dizinin yardımcı karakterleri de bir hayli eğlenceli. Hatta dizide çok büyük izler bırakmışlardır. Özellikle Mitch beni izlerken öldürür. Gerçek bir salak sarışın temsilidir. TanyaRoberts zaten yetmişlerde Charlie's Angels'da oynamış, hatta bir dönem Bond kadını bile olmuş birisidir. Maalesef onu yakın zamanda kaybettik. Yaşıyor olsaydı eminim yeni dizide de konuk olarak yer alırdı.
Everything you say is completely right, and everything Bob says is completely wrong.
I think I'm gonna like therapy.
Sonra bir Leo gerçeğimiz var. Bir ara neredeyse dizinin ana karakteri haline gelmiştir. Karakteri canlandıran Tommy Chong ve Leo aslında aynı kişiler. Adam bayağı kendini oynuyor yani. Hala bu tarz otmuş, cartmış, curtmuş bunların legalleşmesi için mücadele veren birisi. Kafası hep kıyaktı yani bu adamın ve dünyayı onun gözlerinden görmek şahane bir deneyimdi.
Relic.
Hey, name calling's no way to win someone's heart.
What are you talking about?
What are you talking about?
Sonra Eric'in ablası Laurie Forman var ki bir ara kendisini ana ekibe dahil edilmesi planlanmış. Ama oyuncusu Lisa Robin Kelly'nin bağımlılık problemleri sebebiyle bu iş yalan olmuş. O yüzden bir ara diziden de çıkıyor kendisi. Kalıcı olabilse diziyi çok daha yukarılara çıkarabilecek potansiyelde bir karakter kendisi. Oyuncu karakterin şuhluğunu ve şeytanlığını o kadar iyi veriyordu ki karşısında Kelso ile ciddi gülme krizlerine sokabiliyordu sizi.
Hello, Lori.
Kelso.
So, um, cool.
Sonra Jim Rash'ın oynadığı Fenton abimiz vardır ki Fez ile aralarında geçen şeyleri asla anlayamadık. Daha unuttuğum ama sayabileceğim sayısız isim var. Amy Adams'tan tutun da Dwayne Johnson'a kadar büyük oyuncular bu dizide konuk olmuşlardır. Yani vaktinde değer gören ancak zamanla unutulan bir iş bu. Diziyle özdeşleşen bir de yuvarlak masa anı vardır. Karakterlerimiz burada bayağı ot içmektedirler. Ama bunu o dönem Fox gibi bir kanalda yayınlamak imkansızdır. Bizim ekip de çözüm olarak bunları bir masaya oturtup arka plana duman vermekte bulmuşlardır. Burada her zaman sandviç veya atıştırmalık bir şeyler yemektedirler ve kafaları bir güzel sohbet etmektedirler. İnanılmaz yaratıcı bir çözüm ve aşırı kült bir an olmuştur böylece.
A dojo of coolness. Jackie, demonstrate.
Oogly moogly. Oogly.
So get this. I don't want counseling. Donna does. So we're going. I'll tell you, ever since we got engaged, she's been treating me like a some kind of child. Oh, where's my toy soprano?
Vaktinde defalarca devam ettirilmeye çalışılan dizi son sezonda ruhunu kaybetmiştir. Ama bunun sebebi elbette aktörlerin ayrılmasıdır. Laurie, Eric ve Kelso son sezonda yoktur. O yüzden dizinin tadı tuzu da kalmamıştır. Bu tarz sitcomları özel yapan o oyuncular ve aktörlerdir ne olası.
Jackie, door, knock!
That seventies Show, ara jenerikleri, sizi o döneme götüren promptları, giyimi, kuşamı, Star Wars aşkı, şakaları ve karakterleriyle bir dönemin en kıymeti bilinmemiş işlerinden birisiydi. Almost Famous veya Dazed Confused filmlerinin tadını bulabileceğiniz, nostaljik şeylerden veya old school rock'tan hoşlanıyorsanız mutlaka izlemeniz gereken türde bir dizi. Friends'i, How I Met Your Mother'ı boş verin. Gerçekten burada bir cevher var. Üstelik onlar döneminin özel yaptığı dizilerken bu her dönem özel kalabilen bir dizi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Aykırı ve hoşçakalın.